Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, sevgili balıklar diyelim mi? Yükselen burcu, ay burcu ve kendi balık olanlar. Evet, 12 burcumuzun en son burcu. Bütün burçların özellikleri vardır balıkta. Her burçtan bir böyle bir gram, bir gram, bir gram ve 12 burcun totalıdır. 3 Nisan ve 9 Nisan haftasında bakalım balıkları neler bekliyor. Yükselen balıklar özellikle Neptün ve Satürn'den büyük bir destek alıyorsunuz. Yani biliyorsunuz geçtiğimiz hafta ay 7 Mart'ta Satürn artık sizin burcunuzda ilerlemeye başladı. Bu birazcık sizi değişim getirdi, disiplin getirdi, sadakatla ilgili konulardan testten geçiyorsunuz, sınavlarınız var, sorumluluk duygularınız var. Bu arada biliyorsunuz Plüton da artık sizin 12. evinizde, böyle kendinizden ikinci bir sen, üçüncü bir sen çıkacak. Yani siz kendi kendinizi doğuracaksınız yeni fikirlerinizle. Tabii ki bunun içinde yukarıdan çok büyük bir enerji kütlesi Plüton size gelecek. Ruhunuzdaki bütün fırtınaları şeklini değiştirecek. Her şey yeni baştan yazılacak ve kurgulanacak. Yani kendinizin bir yazılım programı olduğunu düşünürseniz sevgili balıklar, yazılım programınız ne derler, resetleniyor, yeniden kuruluyor. Bu çok ilginç tabii. Disiplini öğreniyorsunuz, sorumluluğu öğreniyorsunuz. Arkadaşlık ve dostluktaki sadakat konularında daha titiz davranıyorsunuz. Güven çok önemli bir problem haline geliyor. Ve tabii ki bu arada para evinizde Jüpiter'le Güneş var. Çok güçlü bir para kazanma duygusu içindesiniz. Enerjiniz çok yüksek seyrediyor. Her konuda çok iyi ve mükemmelsiniz sevgili balıklar. Fakat bunu yaparken güçlü bir çalışma temposu içindesiniz. Ve tabii ki en güzel şey Merkür'ün, Venüs'ün, Uranüs'ün, Ay düğümünüzün iletişim evinizdeki konuları gündeme getirmesi. Evet, Merkür Salı'dan itibaren iletişim evinize geçiyor ve orada Venüs'le birlikte hareket ediyor. Hani o kısa flörtler vardır, karşınızdaki insanı birazcık böyle telefonunuzu elinizde güzel kelimeler konuşursunuz. Hatta o minik minik heyecanlar birazcık böyle aşka, böyle kaçamak aşklara falan dönüşebilir. Bu sizin için güzel bir şey ama dikkat edin. Çünkü Plüton Kova burcunda. Hani o minik minik başlayan ilişkiler bir anda böyle dalgalar büyüyebilir ve büyük bir fırtına haline gelebilir. Aman dikkat edin. Ama sözleriniz çok anlamlı olacak. Karşınızdaki insanları çok iyi etkileyeceksiniz. Enerjiniz yüksek volümde seyredecek. Yani size her konuda destek verecek güzellikler var.
Evet, bu arada tabii ki boğadan da çok güzel etki almanıza rağmen enerjinizi kontrol altında tutmaya çalışın. Evet, Dolunay Perşembe günü sizin karşıt finans evinizde gelişecek ve orada oluşacak. Dolunaylar biliyorsunuz patlama noktasına getirir insanları ve büyük bir işin içindeyseniz son noktayı koyar. Orada sizi yeniden yeniler ve sizin oradaki oluşumunuzu hızlandırır. Her dolunay biraz tutulma etkisi vardır. Bir şey biter, yeniden başlar. Bitmesi gereken konu, son noktayı koyacaksınızdır. Evet, artık sevgili balıklar, parasal konularda yeni bir döngünün içindesiniz. Son kararınızı verin ama dengelerinizi bozmamaya çalışın. Para harcarken parasal dengeleriniz doğru bir şekilde ilerlesin. Evet, bütün bunlar güzel ve iyi olmasına rağmen dikkat etmeniz gereken başka konular var. Mars yengeçte, evet. Mars biliyorsunuz coşkudur, kıskançlıktır, duyguların abartısıdır. Evet, 5. evinizde aşk ve sosyal konularda çok kıskanılıyorsunuz. Fakat bu arada uzun vade sürecek ilişkilerinde temelini atıyorsunuz. Evet, Venüs, Merkür ve Mars açısı mükemmel ilerliyor. Girdiğiniz aman durmayın evde, gezin, dolaşın. Çünkü girdiğiniz alanlarda cinsel cazibeniz çok yüksek olacak ve karşı tarafa iyi enerjiler vereceksiniz. Belki de uzun vadeli bir ilişkinin kapıları aralanacak. Evet sevgili arkadaşlar, ve size varlık anlamında, güzellik anlamında yeni bir ilişkinin öyle ilk sinyalleri gelecek. Evet sevgili balıklar, hadi bakalım haftaya kadar kendinize iyi bakın. Yani mutlulukla ve huzurla dolu bir aşk sizi bekliyor. Hadi bakalım güzel günlerde görüşelim haftaya.